Şimdi burada gönüllü arkadaşlardan oluşan bir topluluğumuz var bizim. Yaklaşık 6-7 kişilik bir topluluk. İşte Türkiye'nin Doğu ve Güneydoğu ağırlıklı olmak üzere hemen her okulunda ihtiyaç sahibi ve yetim çocuklardan oluşan aylık ortalama 100-150 tane çocuk giydiriyoruz bu depodan. Bunun dışında biz her yaz yetim çocuklar için bir çalışma başlatıyoruz. Bu seneki çalışmamız işte her yetime bir bisiklet alalım dedik. Öyle bir çalışma başlattık. Yaklaşık 42-43 tane bisiklet aldık çocuklara. Yok, herhangi bir kurum kuruluşa bağlı çalışmıyoruz biz. Tamamen gönüllü arkadaşlardan oluşan bir ekibimiz var bizim. Yani derneklerle işte çalışmamamızın sebebi de biliyorsunuz dernekler koli şeklinde yardım yapıyorlar. Biz öyle değil. Biz tamamen aileleri alıyoruz, buraya getiriyoruz. Bu aşağıda depomuzda kendileri dilediği kıyafetlerden diledikleri kadar alıyorlar. Daha sonra biz aileleri götürüyoruz evlerinin en yakınında bulunan marketlerden. Ailelerin kendileri neye ihtiyaçları varsa onları kendileri alıyorlar. Biliyorsunuz bu derneklerin veya vakıfların vermiş olduğu kolilerde bunların tam ihtiyaçlarını karşılamıyor bu. Fakat biz atıyorum bayanla çocukları markete götürdüğümüzde kendileri neye ihtiyaçları varsa onu alabiliyorlar. Biz amacımız hani kendimiz ne yiyorsak bu kardeşlerimize de ondan yedirelim. Şimdi sosyal medya üzerinden ulaşanlar da var. Bizim çevremizdeki arkadaşların işte Doğu ve Güneydoğu ağırlıklı olmak üzere oralarda okuyan öğretmen arkadaşlara biz haber gönderiyoruz. Onlar okullarında okuyan yoksul ve yetim öğrencileri tespit edip bize yaş, cinsiyet ve beden bilgilerini gönderiyorlar. Biz burada ayakkabıları bu çocukların sıfır alıyoruz. Geriye kalan kıyafetleri burada aşağıda depoda gördüğünüz gibi gelen kıyafetlerin içerisinden atılası olmayan temiz kıyafetlerle birlikte bir koli hazırlayıp fazla fazla gönderiyoruz. Buraya geliyorlar, evlerinde hiçbir şey yok. Yani bir yatak, döşek ve varsa bazılarında birkaç kilim oluyor. Bunun dışında hiçbir yatacak veya oturacak hiçbir eşyası olmayan ailelerle karşılaştık biz.
Bir en son karşılaştığımız aile çöpten topladığı kağıt kartonların üzerinde 4 kişilik bir aileydi. Bizim böyle 20'den fazla bu şekilde ailenin bütün ev eşyasını duyuru yoluyla tamamladık Allah'ın izniyle. Bulgur, şunu bunu buradan alıyor ihtiyacını koyuyoruz. Bunun dışında ne eksik kaldı?
Çalışıyor değil mi dostum?
Çalışıyor. Kıyma verdiler bize.
Kızlar.
Ha, bilmiyorum. Çalışıyor da dün şey yaptık. Bunun dışında yok o arada. Gittik bir hani eskiden şey diyorlardı ya, yatağa döşeği aldık ya.
Bir şey yok ya.
Hiçbir şey yok. Yani su içmek için bardağı yok. Bu bize komple bir ev eşyası gibi. Bu ev eşyasını alıp bu eve yerleştir. Yani bulabilirsek çok zor. O aile bizim kardeş ailemiz olacak.
Büyük alan
Olur.
Son zamanlarda.
Sıfır aileler var.
Ben şey soruyorum, son zamanlarda yaptığımız. İşte bu evin, ya bunu anlatman
Bunun yanında mesela arkada bir ev var. İşte bu Karayolu sokakta vardı. Bu işe tek başıma çıkmıştım. Ya bizim gibi çok dernekler, Sincan Güçlü Kadınlar Derneği, AK Parti, işte CHP, bir sürü ilçe başkanları falan geldi. Ben hepsine dedim ki kardeşim, ben herkese eşit başka Yahudi bile olsa ne olursa olsun. Sonuçta ya ben dedim ki ben buna bu şekilde o insan.